Cemre yirmi beş yaşında. Yani de şöyle söyleyeyim, özel bir çocuk olmasını kimse beklemez çocuğunun. Ee, ama ben kızımın en çok merak ettiğim şey sesinin tonuydu. O sesinin tonunu çok geç zamanda duydum. Ee, çok duygulanmak istemiyorum. Çok duygulanmak istemiyorum.
Bir hayali vardı.
Gelin olmayı çok istiyordu.
Gelinlik. Gelinlik olmayı çok istedim.
Ben de hayalini gerçekleştirdim.
Gelinlik olmayı çok istedim ama çok hayalim ve gerçek olmak istedi. Gelin olmayı ben meraklıydım. Artık gelin oldum.
Ee, Allah herkese evlat sahibi olmayı nasip etsin. Benim evladım özel. Rabbim bana Cemre'mi verdiği için o kadar mutluyum ki anlatamam size.
Mutlu musun artık?
İyi ki benim yavrum, Rabbim iyi ki onu bana vermiş.
Hadi gidelim. Gidelim.
Que d'espérance sur ce chemin, ton absence.
Seni öper.
Hastasıyız dede.
Güzel yok. Yar yandım aman ayrılamam. Kızlar misket yuvarlar. Desinler amanın oynasın eller diller ölem ben. Kurban olamazım da ki dile ben, yarim dile ben.